Cenab-ı Hak buyuruyor, kullarım sana beni sorduğunda, Resulullah Efendimiz'e hitap, söyle onlara ben kullarıma çok yakınım. Bana dua ettikleri vakit dua ettiğinin dileğine karşılık veririm. O halde kullarım da benim davetime uysunlar. Yani şeriatı yaşasınlar, Kur'an'ı yaşasınlar, Kur'an'la istikametlensinler. Bana inansınlar ki doğru yolu bulalar buyuruyor Cenab-ı Hak. Demek ibadetlerimin feyzi, ruhaniyeti, kabulü Kur'an-ı Kerim'le istikametlenmemize bağlı. Bu da takvalı ancak. Takva nedir? Nefsani arzuları bertaraf etme, ruhani istidatları inkişaf ettirme, kulun ilahi kameranın altında olduğunu, ilahi müşahedenin altında kalpte idrak ve şuur haline gelebilmesi. Yani ve hû mâküm eyne mâ kuntum. Nereye gitseniz Allah sizinle beraberdir buyuruyor.